Evrim kelimesi o kadar önemli bir kelime ki eğer hayatımızı bunu gerçekten anlayarak kanalize edersek
Kanalize mi olacak? Sen
gerçekten başarılı olmanın sırlarından bir tanesi bu kelimede olduğunu düşünüyorum. Peki evrim kelimesi neydi Mazlum?
İnsanlar maymunlardan gelmiştir. Evrim.
Değil ama genel olarak Türkiye'de bu biliniyor. Maymundan insana geçiş olarak biliniyor. Aslında evrim kelimesinin gerçek anlamı kısaca özetlersek güçlü olanların, daha doğrusu çevreye adaptasyon sağlayanların, çevreyle uyum içinde çalışan bireylerin hayatta kalması anlamında kullanılıyor ve çevreyle adaptasyonumuzu arttırmak için bazı özelliklerimizi geliştirmek gerekiyor. İşte tam olarak bunlardan bahsedeceğiz. Güçlü olmak ve hayatta kalmak için ne gerekiyor? Bazı özelliklerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Meslek olarak ne alakası var? Ben şimdi size yüz yıllık değişimi anlatacağım ve bu şekilde de kendinizde nerede değişiklikler yapmanız gerektiğini, nasıl geliştirmeniz gerektiğini anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Peki nedir? İlkokul ve e, lise dönemlerinde öğretmenlerimizle ister istemez bazı konuşmalar yapardık. Meslek seçimlerine karar verdik. Üniversite yerleştirme sınavıyla birlikte insanlar bazı meslekleri tercih etmek istiyor. Biliyorsunuz bundan yaklaşık altmış yetmiş yıl önce daha az okuyarak sınırlı gelişimlerle bile çok iyi yerlere gelirken diğer geçmişteki atalarımıza, anneannemize, babaannemize, dedelerimize, hatta annelerimize, babalarımıza göre daha fazla eğitim ve öğretim hayatı geçiriyoruz ki onların yaşadığı konforlu yaşamlara ayak uydurabilmek için. Bunlar ne? Öğretmenimle birlikte konuştuğumuzda okulu bitirdiğinde kendisine bankadan teklif geldiğini söylemişti. Düşünebiliyor musunuz? İlkokulu bitirdiğinizde bankadan teklif geliyordu. Çünkü o zamanlar ülkemizdeki okuma oranının düşüklüğünden dolayı çok basit okuma yazma bilen, hatta bunu ilkokulla taçlandıran insanların çok iyi kademelere geliyordu ve birazcık daha kolay olabiliyordu iyi yerlere gelmek. Sonrası annemizin dönemlerine denk geldiğimizde ise özellikle elli elli beş yaşlara döndüğümüzde ise iki yıllık fakültelerle birlikte ilkokuldan artık iki yıllık fakültelere geçiş yapmıştı. Daha sonra ilerleyen dönemlerde ise dört yıllığa kadar uzatılmaya başlandı. Bu birazcık daha zaman ilerledikçe insanların öğretim yılı birazcık daha uzamaya başladı. Yani evrim birazcık daha hayatımıza aktif olarak girmeye başlamıştı. Kendi dönemimizde özellikle kendi yaşıtlarım otuz ve otuz beş yaşlarındaki başarılı olmak için çabaladığımız yolu anlatmak gerekirse bizde dört yıllık beş yıllık fakülteler artık gerçekten okumamız gereken zorunlu koşullar haline geldi. Daha da önemlisi artık doktora ya da uzmanlık yapmamız gerekiyordu. Çünkü diğer meslektaşlar veya diğer öğrenciler ya da kendi yaşıtlarımızdan öne çıkabilmemiz için ek özelliklerimiz gerekiyordu. Bizde ise en önemli durumlardan biri yabancı dil kesinlikle gerekliydi, İngilizce ve biz de birlikte tam o dönemdeyiz ki teknolojinin başladığından tutun şu anki mevcut durumuna kadar o geçiş dönemi çok hızlı yaşadığımızdan dolayı artık bilgisayar hayatımıza girip bilgisayar dilini, teknoloji dilini de öğrenmeye başladık. Yabancı dil, teknoloji dili ve aynı zamanda da mesleğimizin daha yapabilmek için doktora ve uzmanlık alanları gibi alanlarda kendimizi geliştirmemiz gerekiyordu.
Yeterli ve iyi bir hayat koşullarına sahip olabilmek için. Ama şimdiki duruma baktığımızda çok fazla üniversite olmaya başladı biliyorsunuz. Hem özel olsun hem de devlet üniversiteleri olsun. Doğal olarak çok fazla üniversite mezunu oluyor ve bu üniversite mezunları arasında öğrencilerin veya insanların öne çıkması için bazı özelliklerini ekstra geliştirmek gerekiyor. Dediğim gibi bazen ilkokul okumak, bazen iki yıllık fakülte okumak, bazen dört yıllık ama şimdi ise bu da yeterli değil. Çok daha donanımlı olmak gerekiyor. Çünkü te- teknoloji hızlı ilerliyor. Aynı zamanda da bilgiye ulaşım çok hızlı. Bundan dolayı dünkü kendinizle bugünkü kendiniz arasındaki gelişim bir önceki yıllara göre çok daha fazla oluyor. Bundan dolayı da kendinizi gerçekten geliştirmeniz gerekiyor. Doktora, yabancı dil, teknoloji dili, bunlar arasındaki geçişler ve farklılıklar bile sizi bir adım öne çıkarabilir. Teknoloji birazcık avantaj gibi dursa da bazen dezavantajları da olabiliyor. Bireysel vücut kondisyonları ve aynı zamanda el becerilerinde birazcık azlık olabiliyor. Teknolojiyle birlikte yüz yüze iletişimin, ekip çalışmalarının birazcık daha azaldığından dolayı bazen teknoloji çok da avantaj gibi gelmiyor. Bundan dolayı benim sizlere nacizane önerim ya da kendimde uyguladığım kısımlardan anlatmam gerekirse iletişim becerinizin gerçekten iyi seviyelerde olması lazım. Teşekkür ederim. Yorumlarda görüşelim.
Şöyle kaysana bir abi. Evet, tamam.
Çünkü sporla birlikte vücudunuzu hem farklı özelliklerin hem de bütünsel olarak kullanmayı öğreniyorsunuz. İletişim becerilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Öncelikle diyalog, diyalog kurmaya özen gösterin. Ekip çalışmasını geliştirmeniz gerekiyor. Yapay zekaya mazlumun kedisindeki yükselen değerleri göster dediğimizde bize hemen hızlı bir şekilde gösterebiliyor. Görüntü nasıl yani mesela?
O da iyi. Kafanın arkası da çok az çıkıyor. O da işte
Şimdi şu anlatmak gereken şey böyle. Mesela şu hareketleri iyi mi? Yani şöyle
hepsini alıyor abi.
başlayalım mı? Ne, ulan ben ne diyecektim onu unuttum lan, bir dakika.
Evrim.
Heh. Evrim tam olarak hay, neydi lan, ne diyecektim ben gene unuttum onu.
Evrim kelimesi hayatımızda çok önemli falan diye.
Heh, tamam, okey. Hadi başlat.